E-Yaygın üzerinden kursiyer başvuru işlemleri. Birinci aşama, kurs açma talebi. E-Yaygın web sayfası üzerinden E-Devlet ile giriş yapılır. Karşımıza gelen sayfada sol üst köşedeki Başvurular başlığı seçilir. Karşımıza gelen sayfada Kurs Kayıt İşlemleri menüsü seçilir. Karşımıza gelen sayfada kurs açılması talebi seçilir. Sonrasında kurs kodu veya kurs adı başlıkları ile katılım sağlanacak kurs bulunur. Örneğin erkek ceket dikimi kursu için kurs adına erkek yazarak arama yapıldığında ilgili kurslar çıkmaktadır. Katılım sağlanacak kurs bulunduktan sonra kurs talep et düğmesine tıklanır. Kurs seçildikten sonra hangi il ve ilçedeki kursa katılmak istenildiği girilir. Ardından kurs açma şekli, farklı bir durum yoksa normal statü seçilir. Bu alanlar doldurulduktan sonra kaydet düğmesine basılır, ekranda yeşil renkle kurs talebiniz kaydedilmiştir yazısı görüntülene kadar beklenir. Son olarak sağ tarafta istediğimiz kursun adı görünüyorsa talebimiz doğru şekilde yapılmıştır. Kurs açma talebi doğrultusunda yeterli talebi alan kurslar, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerince planlanacak ve kurs kaydı almaya başlayacaktır. Yeterli talebi alan kurslara başvuru için Halk Eğitim Müdürlüğü'nden kurs numarası alınabilir veya kurs ön başvuru ekranından takip edilebilir. İkinci aşama: Kurs ön başvuru ve kursa başlama. E-Yaygın web sayfası üzerinden E-Devlet ile giriş yapılır. Karşımıza gelen sayfada sol üst köşedeki Başvurular başlığı seçilir. Karşımıza gelen sayfada Kayıt İşlemleri başlığı seçilir. Karşımıza gelen sayfada Kursa ön başvuru yap seçilir. Karşımıza gelen sayfada il adı ve ilçe adını seçip kursları listele düğmesine tıklıyoruz. Katılacağımız kursu listede bulup kayıt ol düğmesine basıyoruz. Karşımıza kurs kayıt sayfası açılıyor. Burada kurs bilgilerini kontrol edip altta bulunan kursa kayıt işlemini onaylıyorum kutucuğu işaretlenir, ardından kaydet düğmesine basılarak kayıt işlemi tamamlanır. İkinci aşama tamamlandıktan sonra kursun planlandığı tarihte ve yerde hazır bulunularak kursa başlayabilirsiniz. Ancak açılan ve yeterli kaydı alamayan kurslar, açılamayacağı için kurs açılmadan 1-2 gün önce Halk Eğitimi Merkezi'ni arayarak kursun durumunu teyit edebilirsiniz.